Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2529 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2529 TL'den satışa sunuluyor. Çeyrek altın 4150 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4218 TL'den satışa sunuluyor. Yarım altın 8325 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8428 TL'den satışa sunuluyor. Tam altın 16.625 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.804 TL'den satışa sunuluyor. Cumhuriyet altını 17.014 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 17.270 TL'den satışa sunuluyor. Ata altın 16.985 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 17.245 TL'den satışa sunuluyor. 14 ayar bilezik 1805 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1876 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2464 TL'den satışa sunuluyor. Ons ise 2387 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.